Cazgır başlıyor.
Merhaba, Cazgır'a hoş geldiniz. biOda YouTube kanalındasınız. Ben Çınar Ciğer. Bugünkü konuğum İlayda Betül Menteş. Hoş geldin İlayda.
Hoş buldum, merhaba.
Merhaba, nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, iyiyim ben de. İlk sorumla başlayayım o zaman. Sizi tanıyabilir miyiz? İlayda Menteş kimdir?
Tabii ki. Ben Ankara'da yaşıyorum, 19 yaşındayım. Öğrenciyim, Hacettepe Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyorum. Şu anda ikinci sınıfım. O şekilde.
Müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
Müzikle küçüklüğümden beri hep böyle ilgili olurdum. İlkokul 4. sınıftayken o zaman memlekette yaşıyordum, yani Ankara'da yaşamıyordum. O zamanlarda bir kurs bulmuştuk. Ailem beni oraya göndermişti ama çok kısa bir süreliğine gidebilmiştim. Belli olaylardan dolayı bırakmak zorunda kalmıştım o zaman. Ondan sonra Ankara'ya taşındık. İşte ben liseye geçtim. Kardeşim benim o eski gitarımı kullanırken okula götürüp kullanıyordu müzik kursları için. Onun da okulunda kursları vardı. O zaman o kurs için kullanırken kırmıştı gitarımı. Öğretmenler de ısrarla gitar isteyince tekrar işte yıl sonu gösterisi için lazım falan filan deyince biz Ankara'da bir AVM'deyken işte bir müzik dükkanına girdik. Ondan sonra orada gitar alırken bir anda tesadüfen ben de orada kursa kaydoldum. O zaman lise 1'deydim. O zamandan beri kursta devam ediyorum. Tekrar istediğimi yapabilmiş oldum yani öyle bir olaydan sonra.
Müzikle ilgili şu an neler yapıyorsun? Gelecekle ilgili planların neler?
Şu an müzikle ilgili ya ben haftada bir kurs almaya başlamıştım. Dediğim gibi liseden beri, lise 1'den beri şey yapıyordum. Çok yoğun değildi çünkü aynı zamanda işte okula gitmem gerekiyordu. Sadece müzikle uğraşmadığım için. İşte haftada bir hocamdan ders alıyordum. İşte üniversite sınavı zamanı girdi. 2 haftada bire düşürdüm. Hani bırakmadım. Şu anda da işte yaz dönemindeyiz. Videolar yüklüyorum ben de Instagram'a. Hocam oradan görüyor, işte değerlendiriyor. Bazen şunu düzelt, bunu düzelt falan gibi şeyler söylüyor. O şekilde yani bir şekilde hayatımda tutmaya çalışıyorum. Gelecek planlarım da hani olmayı planladığım meslek biraz yoğun bir meslek olduğu için bir şekilde müziği hayatımda tutmayı planlıyorum. Yani bırakmamayı hedefliyorum.
Kendi bestelerin var mı? Yayınladığın, yayınlamadığın fark etmez.
Bir tane vardı, bir düzenleme yapmıştım, beste yani. Instagram'da yayınlamıştım. O şekilde.
Enstrümantal bir beste galiba.
Aynen, klasik gitar çalıyorum ben zaten. Klasik gitar bestesi.
Instagram'a sürekli video atıyorsun. Bir sürü de videom var. Bu hazırladığın içeriklerin üretim sürecinden birazcık bahseder misin?
Tabii. İlk başta ben üniversite sınavı bittikten sonraya kadar ben Instagram hiç kullanmamıştım. Bir kere WhatsApp durumuna falan atmıştım bir gitar çalışım. İşte insanlar beğenmişti falan filan. Sonra ben şey düşünmüştüm, hani şu üniversite sınavı bitsin bir hesap açayım. Gitar üstüne olsun. İşte hocama da danıştım. O da evet çok mantıklı olur. Bir şekilde paylaşım yapmak senin için hani çok önemli, çok geliştirir seni falan demişti. Sonra ben işte üniversite sınavının hatta bittiği gün açmıştım direkt hesabımı. O zamandan beri ufak ufak atıyorum. Ondan sonra da yine hocamdan ilham almıştım. 100 günlük bir challenge vardı. İşte her gün bir video atıyorsun. Gelişimini görüyorsun. Kendi gelişimini görüyorsun. İnsanlara göstermiş oluyorsun gibi. Sonra ona başladım. İşte her gün mesela bir yere çıkacak oluyorum. Bazen hiç müsait olmayacak oluyorum. Bazen gitarı elime alamayacak kıvamda oluyorum yani bazı günler ama o videoyu çekmek için yani bir şekilde elime almış oluyorum. Mesela bazen evden çıkmadan önce bir video çekip çıkıyorum. İşte çok acelem oluyor. Bazen sınava yetişiyorum. Bir şekilde onları şey yapıyorum. Bazen sabahtan çekiyorum, akşam atmak zorunda kalıyorum yoğunluktan ötürü. O şekilde her gün atmaya çalışıyorum. Mesela bu yaz dönemindeyken biz derslerimizi bıraktık yani hocamla farklı şehirlerde olduğumuz için. Dedim yani hocam tekrar bu benim ikinci 100 gün çalışmam normalde şu an attıklarım. Hocam yani ben yazın tekrar yapmak istiyorum, başlamak istiyorum dedim. O da yani senin için çok mantıklı olur. Çünkü yaz döneminde devam ettirmek bu sıcaklarda falan biraz daha gitar çalışmasını devam ettirmek zor oluyor. Hani bir şekilde video atmak için de olsa gitarı eline almış olursun. En azından kondisyonunu kaybetmezsin diye konuştuk. Mantıklı geldi. O şekilde tekrar başladım. Şu anda yarısına falan geldim. Tekrar 50. 47. gün galiba bugün.
O 100 gün challenge hani seni gitar çalışmaya iten şey aslında şu an.
Aynen. Şu an yazın özellikle.
Zorla da olsa.
Çünkü burada hani çok ortam var. Yani arkadaşlarımızla birlikte hani şu an bulunduğum yer Van Gölü çevresinde bir yer zaten. Hani Van Gölü'ne giriyoruz. Bazen hani yüzmeye gidiyoruz, şey yapıyoruz. O tarz mevzulardan bu kadar olayın içinde bir şekilde tekrar gitara elime almamı sağlıyor yani şu an.
9. sınıfta başlamıştın gitar kursuna. Şu an üniversite 1.
Hı hı.
sınıfsın galiba, değil mi?
Aynen, biri bitirdim, ikiye geçeceğim.
He. Yaklaşık 4 yıldır çalıyorsun yani.
Aynen.
Bu 4 yılda başından geçen komik veya işte mutlu edici farklı bir anı bize anlatır mısın?
Komik, mutlu bir anı değil de gitar alınca çok popülerleşmiş olduğu için hani direkt işte şarkı söyleyecek falan gibi bir şey oluyor yani insanlarda normal olarak, çünkü öyle çok şey var. Klasik gitara çalışan şu an çok az insan var yani diğerine kıyasla. Şimdi öyle de olunca ben WhatsApp'a bir şey atmıştım o zaman. Üniversite sınavına hazırlandığım seneydi. WhatsApp'a bir durum atmıştım işte çaldığım bir şey. Bir tane öğretmenim görmüştü. Beni her gördüğünde işte derse her gittiğimde ne zaman bize gitar çalacaksın, ne zaman bize gitar çalacaksın falan diyordu. Sonra benim de hani belimden yana sıkıntım var normalde, sağlıksal bir sıkıntı. Çok fazla taşımamam gerekiyor normalde gitarı falan da. Çünkü kılıfıyla birleştiği zaman ağır oluyor.
Biraz da uzak bir yerdeydi evime. Mesafesi uzak bir yerde. İşte kırmayayım diye götüreyim falan filan dedim. Bir gün taşıdım. Sonra o ilk gün dersimiz olmadı. Ben tekrar onu eve götürdüm. İkinci gün tekrar taşıdım falan. Sonra gittim derse işte çalacağım falan. Hoca bir anda herkesin önüne test kitapları koydu. Bunları çözeceksiniz. Hayır şu an arkanıza dönüp bakamazsınız falan diyor. Yani kayla alınmadım gibi bir garip bir şey oldu. Ondan sonra işte bir iki parça çaldı. Şöyle bir kitabıma bak, işte tanıdık bir şey görebiliyor mu falan. Hani bilmemesi normal tamam da işte göremeyince şunu çal bunu çal. Sen de bizim bildiğimiz şeyleri hiç çalmıyorsun falan. Yani çok insanda böyle <laughs> şeyler duyuyorum zaten. Klasik parçaları çok insan bilmiyor çünkü. Yine böyle türkü düzenlemelerine falan yavaş yavaş geçince insanlar daha çok ha bak işte bildiğimiz şeyleri çalmaya başladım, bunu da çal, şunu da çal falan diye şeyler alıyorum. O hoca o gün biraz böyle garip davrandı. Ben tekrar onu ya boş boşuna götürmüş olmuşum. O gün çok <laughs> sinir olmuştum.
Ya okul o konuda değişik bir ortam.
Evet.
Gitar götürürsün türkü isterler, bağlama götürürsün rap isterler.
Evet. Aynen.
Çok değişik <laughs> o şekilde.
Aynen, istekler çok farklı oluyor. Bir de şey yapıyorlar hani istekler olmayınca dinlemiyorlar.
Evet.
Hani ben şey diye düşünmüştüm. Sen çağırdın hani dinle yani. En azından bir dinliyormuş gibi yap mesela. Şey yapmamıştı, ben onu tekrar taşımıştım falan. Ay, aynen ayıp yani.
Müzik konusunda ilham aldığın veya idolün olan birileri var mı?
Kendi hocamdan çok ilham alıyorum. Zaten hani onun teknikleriyle öğreniyorum. Hocamın hocası Murat İşbilen'le, işte kendi hocam Begül Erhan, hocamın hocası Murat İşbilen, onları çok idol olarak alırım. Behzat Cem Güneç, Tolga Çoğulu, hani onları çok sıkı takip edip ilham almaya çalışıyorum yani çok beğeniyorum.
Selamlar buradan kendilerine.
Aynen, selamlar.
Müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Benim birkaç arkadaşım daha var yani işte müziğe başlamak istiyorlar. Üniversite sınavı senesi diye başlamıyorlar falan diye. Ama ben şöyle düşünüyorum. Beni üniversite sınavı senesinde çok yorucu geçen bir süreçti benim için. Yani kafam çok dağınıktı. O dönem tek ayakta tutan şey beni gitarımdı diyebilirim. Ben ne zaman işte ne bileyim bazen oluyordu bir denemeden çok kötü yapıyordum, moralim bozuluyordu, işte günüm iyi geçmemiş oluyordu. Hep gitarın başına otururdum. Hep o şekilde hani o beni çok sakinleştirirdi. İşte ben zaten üniversite sınavı zamanına gelmeden önce de hani arkadaşlarım da hep derdi üniversitesini hani sen de bırakacaksın değil mi falan filan. Ben de herhalde bırakırım yani ne bileyim öyle düşünüyorum falan diyordum. Ama sonra gerçekten iyi ki bırakmamışım dedim. Yani tüm yoğunluğa rağmen, tüm şeye rağmen kesinlikle bir şekilde hayat, yani gerçekten istiyorlarsa bazı insanların ki belli yani bir anlık heves oluyor, gidip sonra sıkılıyorlar ama gerçekten istiyorlarsa ne kadar yoğun olurlarsa olsunlar yani bir şekilde onu hayatlarına sokup onu kendileri için bir sakinleştirme aracı haline getirebiliyorlar. Yani benim çok işime yaramıştı o konuda.
Çok güzel. Zaten o tarz yoğun durumlarda gerçekten sakinleştirici bir etkisi de var bence müziğin. Ki enstrüman çalmak daha da etkili.
Evet, bence de.
İlayda, senden bir canlı performans rica edebilir miyiz?
Tabii ki. Kara Toprağı çalacağım ben. Murat İşbilen düzenlemesi.
Teşekkürler.
Çok iyiydi, teşekkür ederiz. Son olarak Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musunuz?
Memnunum, gayet memnunum. Yani teşekkürler, çok güzel ağırladınız. Programla alakalı çekim öncesinden iyi bilgiler hani verdiniz. Hiçbir soru işareti kalmadı kafamda. Gayet güzel bir his. İnşallah daha da çok büyüyecek bir proje gibi gözüküyor. Umut vaat ediyor gibi geldi bana.
Teşekkürler.
O şekilde teşekkürler her şey için.
Teşekkürler görüşleriniz için. O zaman hafiften programı kapatabilirim. Videoyu beğenip kanala abone olup yorumda değerli görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere, bay bay.
Cazgır bitti.